Geriye. Tamam, sizi alayım. Çok güzel. Aynı şekilde geriye. Şimdi grupta 3 köpek var. Bu köpek rengiyle, kasasıyla diğerlerinden farklı. Güzel bakmışsın. Ama diğer iki köpeğe göre bunun arkaları biraz sıkıntılı. Güzel köpekmiş. Arkaları düzgün olaymış. Harika bir köpekmiş.
Soy sop nelerden?
Kara Panterler abi.
Kara panter kim oluyor?
İbrahim Yüksel'in sahte Kara Panter.
Ha?
İbrahim Yüksel'deki eski Kara Panter.
Yani bilmiyorum da. Panter soyu yani diyorsun.
Aynen Panter soyu.
Evet.
Evet.
Arkalar bayağı sıkıntılı.
Şöyle bir yürüt bakalım. Evet. Rengi de
Rengiyle falan kasasıyla falan.
biraz baba karayı da andırıyor.
Evet. Güzel ama diğer ikisine göre fizik anatomi olarak geride kalıyor.
Rengi çok güzelmiş.
Onun için bu grubun üçüncüsün kardeşim. Tebrik ediyorum.
İsim soy.
Köpeğin kilosu, büyüklüğü, her şey çok güzel. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Resim çekilmek istersen buyur. Resim çekilebilirsin.
Çekildik.
Çekildiniz mi? Eyvallah.
İsim ne kardeşim?
Burada bir saniye. Çıkartın. Burada bu grubun birincisi.
Ayağı çıktı çocuğun.
İsim neydi kardeşim?
Can Demirhan.
Candemir kardeşimizin köpeği. İsim ne köpeği?
Ara.
Arap.
Dur bir yardım edeyim sana. Ayakkabını düzelt.
Bu grubun birincisi Arap arkadaşlar.
Eyvallah abi, sağ ol.
Bir alkış alalım Arap'a. Bir alkış. Köpek güzel. Yalnızca köpekte bir nefes problemi var. Onu veterinere baktı.
Tasmaya alışık değil herhalde. Tasma mı?
Yok abi, koah gibi bir şey var bunda.
Olabilir. Bir avlıyor, ikinciyi avlayamıyor.
Tebrik ediyorum. Evet.
Zaten çok soluyor.
Grubun ikincisini size tebrik ediyorum. Diğerlerine göre o köpek bundan bir tık daha iyiydi. Köpeğinizin bakımı falan çok güzel. Tebrik ederim. Ayağınıza sağlık. Resim istiyorsanız resim orada alabiliriz.
Çapar olmak istemiş, alaya çevirmiş sonradan ama alacak ama güzel köpek maşallah.
Alaç yapar işte. Çok güzel.
Sizi alayım. Yunus Bey. Yunus Bey bana doğru. Tamam, çok güzel. Çok fena iyiymiş.
Bu nerenin köpeği? Buraların köpeği mi?
Buranın abi.
Tamam bak bu da Haymana karası değil.
Hayır, değil, değil.
Burası işte avşar damarı bunlar.
Değil, kobralardan.
Evet.
Avşar, kobra hepsi orada abi.
İşte bu Denizli, Ege bölgesinin bu köpekleri aslında asılları Konya'dan gelme bunların.
Yürü.
Tabii yörük köpeklerine burada karışan siyah bir damar var.
Evet.
Bunlar Haymana karası değil. Farklı bir şey.
Evet.
Yani her siyah şimdi ırk yapılacak olsa Haymana karaları ırk yapılması falan bazıları diyor. O zaman bunları da mı yapacağız? Öyle değil mi?
Tabii canım.
Ama şu var tabii ki ileride Haymana karaları tek tip olursa ırk olabilir.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ama çok güzel bir köpekmiş bu da.
Aynı şekilde yerine alalım.
Güzel de yürüyor maşallah. Şimdi
Senin Tuna'nın üzerine mi? Tuna'nın üstüne, Tuna'nın yanına. Veremem.
sizi alayım. Bu tarafa. Tamam. Adamcılık var mı? Bir dişlerine bakalım. Maşallah çok güzel kafası. Önden açacağım. Önden açacağım. Heh. Tamam, çok güzel. Aynı şekilde yerine.
Bu da Alef'i andırmıyor mu ya? Kafası. Kafası.
Alef bu.
Hayır, kafası andırıyor yani suratı.
Çok çok fazla ya. Aynen. Aynen.
Bu Efe'nin çocuklarına benzemiyor mu?
Aynen.
Değil. Yok.
Bana doğru. Sizi şöyle bir bana doğru alayım.
Bu arkadaşı video çek sonra gelince.
Bakar mısınız?
Çok iyi köpekleri var. Tam hasta.
Ha.
Bakar mısınız?
Bir daha geldiğinde çek,
Evet.
Bana doğru.
seni misafir edecekler.
Ha tamam güzel.
Tanışın yani.
Dur şeyde arada şey yapalım, telefonunu ver konuşalım.
Tamam. Dişlerine mi bakalım?
Belki uğrarız dönüşte arabayla gidip dönerken. Arkadaşlar gelecek. Bunlara...
Evet, tamam.
Ha aynen.
Sen telefonunu çaldır buradan.
Çaldır hocayı.
Buradan kendimi çaldır. Bir saniye.
Eski Avşar damarı köpeklerinden olan siyah renkte bir köpek var.
Ben de Akın.
Farklı bir köpek.
Ben de zulüm kimde diye merak ediyorum.
Kilosu milosu maşallah, kafası her şey yerinde.
Ha. Ben de zulümü kimde diye merak ediyorum.
Köpeği çok beğendim. Eski köpeklere benziyor. Ve burada
<laughs>
grubun birincisi olarak ismi neydi bunun? Haşmet'i seçiyoruz arkadaşlar. Bir alkış alalım Haşmet'e.
Haşmet daha önce de gelmişti ya.
Burada fizik olarak beğendiğim bir köpek. Yalnızca biraz formu tam iyi değil. Tüyleri falan tam düzmemiş. Ama güzel, yakışıklı, düzgün bir köpek. Grubun ikincisiniz. Alkış arkadaşlar. Bu da çok güzel bir köpek. Tebrik ederim.
Bak veriyoruz. Hasan abi İkinci kim oldu abi?
Mehmet. Mehmet. Abicim tut. Evet. Kardeşime de bir tane rengine yakışan bir tane şey veriyorum. Gezdirme ipi.
Evet.
Dursun o da dursun.
Arkadaşlar şimdi 36 ay ve üstü Anadolu çoban köpeklerini çağırıyorum.
Onu da tak. Aslında tasma ip kalmamış.
İki tane dişimiz var bu grupta. Önce dişileri alalım.
Ben yani az kalmış. İkişer tane kalmış.
Hasan Onaç, Eyşan, Kerem Kılınç, Eyşan.
Yabancı değil kardeşim, bir sonra veririz. Sıkıntı yok. Mehmet, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
36 ay ve üstü Anadolu çoban köpekleri.
Bana hediye etti Aydan abi bunu. Şu anda 93 falan. Serbülent abi. 93-94 var. Çok.
Bu bir ara 100 kiloydu değil mi?
Evet. Geçiyor ki yüzü falan. Kan da çok sağlam. Çok sıkı. Ben buna dedim, video çektim ya.
Ona dişi çekmeyin diyorum.
Dedim aslında bu tam damızlık köpek.
Şu üç tane
Yani Selamünaleyküm. Gürsel'cim merhabalar, nasılsın?
Aleykümselam. Merhaba abi, iyidir abi.
Üç tane Abi üçünüz bir
Nasıl gidiyor? Ara geçiş formu bu meydan.
Altı inanılmaz çalışıyor.
olacaksınız. Baba.
Tabii çok hayvani.
Çok iyi altı.
Üçü de birbirine benziyor
Bunlar
Bir enikleri var 12 aylık 86 santim 80 kilo şu an.
maşallah. Siz şöyle bir gidin.
Acayip Çeşme'de. Güzel ya.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Dikkat, dikkat.
Akın Sefir'e de benziyor bu ha. Değil mi?
Dikkat.
Yok çok güzel, çok yakışıklı.
Ha. Siz de gelin. Siz de. Siz böyle ileri. Siz böyle ileri. Ha. Siz böyle ileri. Ha.
He? Ha.
Siz böyle gelin ileri doğru. Şimdi bunlara daire yaptırmayacağım. Bana doğru bir gelir misin? Bir yürütün. Güzel. Dişlerini açabilir misin? Hayır, hayır, hayır. Açmıyorsun bırak. Açma. Aynı şekilde elini geriye aynı şekilde. Göremiyorum köpeğe yürürken bak ha. Öyle orada kal. Sizi alalım. Bir dişlerine bakabilir miyiz? Aşağıya geçiyor. Aynı şekilde geriye alalım.
Ha.
Adam biraz stres yaptı. Devam. Sizi alalım.
İlk çıkıyor abi sahaya.
Dikkat. Bana doğru.
Dur dur insancı Mehmet fazla yanaşma.
Altıncı mı?
Biraz bak.
Biraz dişleri gösterebilir misin? Ne farklı renk var bunda ya. Acayip bir şey. Gri böyle. Evet.
Mehmet abi çift taraftan dudağını şöyle açsana.
Evet, yürü. Tam ben gördüm dişlerini. Sıkıntı yok. Aynı şekilde yerinizi alayım. İyi de sollu kalın bu köpek.
Tam kırmızı yalı köpeği.
Evet.
Bu nereden? Soyu sopu nereden bu köpeğin?
Soy sopu burada. Kobra Avşar.
Avşarlardan. Evet. Ha, farklı, bak bir kara çıkmış bir de tüylü gri renk.
Aynen.
Farklı renkler çıkıyor.
Dedesinden bu. Avşar Kobra.
İşte dediğimiz gibi Denizli, işte bu taraftaki ara ara çıkan renklerden, tüylü köpeklerden bir tanesi.
Yani
Şimdi yörüklük var.
Buraya has.
Bu yörükler her yerden köpek topladığı için zamanında arada kıllı köpek oranı çok çıkıyor.
Evet. Evet.
Avşar damarında yörük köpekleri birleşince Konya köpekleri, Konya köpeklerinde de var yörük damarı.
Evet.
Oradan yani yörük dediğimiz karışık köpekler aslında.
Evet.
O yüzden atıyor.
Köpekler güzel maşallah. Bu köpeğimiz nereden de? Bu da mı avşar? Maşallah. Eski eski damarlar bir araya gelmiş. Maşallah. İyi de kalın. Sizin köpeğiniz? He, 10 yaşında mı bu? Maşallah. Bunu şimdi bunlarla yarıştırmak olmaz. Ben size ayrı bir ödül vereceğim hakem ödülü. Bu 10 yaşında. Bunlar baktığı zaman genç. Doğru olmaz, etik olmaz. Ebatları da farklı.
Merhaba gençler.
Bir hakem ödülü alalım.
Hoş geldiniz.
Senin peşine yine geldik.
Köpeğe de haksızlık yapmayalım.
Sen nerede biz orada?
Hasta daha iyileşememişsin. Daha iyileşememişsin.
İyileşemedim.
Tebrik ediyorum. Ayağına sağlık.
Ama hasta hasta seni yalnız bırakmak istemedim.
10 yaşa, inşallah 5 sene daha yaşar.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Emeğine sağlık. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Hadi sağ ol. Teşekkür ederim.
Yok, o büyüdü var o.
Burada iki...
Ömer abi bir tane, Ömer abiden bir hediye tasmamız var birinciye. Evet.
Ömer abi yılların tasmacısı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Grubun
Birincilerimizden bir tanesine tasma hediye ediyor.
A
Sağ ol, var ol abi.
köpekleri bir yanımıza alalım.
Hadi.
Bir turlatalım. Köpekler sonumuzda olsun. Bir tempo. Yürüyüş. Yürüyoruz kardeşim.
Ömer abim sağ ol.
Devam. Devam. Aybars. Orada dur. Sen de gel. Sen de orada dur. Dur. Siz de orada kalın. Kalın orada. Bir dişlere bakalım şunun. Maşallah. Dişleri bayağı sıkmış. Ama güzel. Makas güzel. Maşallah. Bunun dişlere bakalım.
Dişler biraz ön davranıyor, sıkıntı yok.
Evet Ali Baba.
Biraz kilosu eksik. Evet arkadaşlar, burada Anadolu çoban köpeği.
Ali bir dakika. Ali bir dakika alabilir miyim? Alabilir miyim? Sen 1 2 3'ü açıkla sonra. Bir şey söyleyeceğim.
Anadolu çoban köpeği yetişkinler birincisi.
Şampiyon belli. İkinci kim? Şampiyon belli. Üçüncü kim?
İsim neydi köpeğin?
Korona. Korona.
Korona.
Korona birinci. Alkış arkadaşlar.
Çeşme'den korona.
36. Grubun ikincisi Maço. Onu da tebrik ediyoruz. Ağır siklet bunlar kardeşim. Sizin neydi? Poyraz da üçüncü. Tebrik ediyorum kardeşim. Ayağınıza sağlık. Ayağına sağlık. Şimdi bu form olarak onlardan bayağı bir
Bak şunu bak.
gene emeğine sağlık kardeşim. Tebrik ederim yani. Resim çekmek için buyur.
Ali mikrofon alabilir miyim?
Serbülent Bey halat alabilir miyiz?
Hocam bir mikrofon video çekiyorsun değil mi?
Halat.
Evet.
Şampiyonla resim çekeceğim ben. Hayırdır ya?
Bir şey söyleyeceğim. Dur.
Ha.
Arkadaşlar, köpeği getiren Aybaz kardeşimiz İstanbul'dan. Köpeği üreten Aydoğan Selimoğlu.
Şunu bir tutsana şöyle.
Doğru mu?
Evet.
Serbülent Hoca video çekiyor musun? Aydoğan abiyi tebrik ediyorum. Bakın arkadaşlar. Kantarda 100 kilo gelebilecek, Türkiye için gurur sayılabilecek bu köpek hepimizin. Sağa sola yatırmaya gerek yok. Bakın Türk köpeği 100 kilo kantarda biz bu köpeği biliyoruz. Bu bizim için gururdur. Dünyanın neresinde varsa meydan okuyorum. 100 kiloda Türkiye'nin köpeklerine kimse meydan okuyamaz. Ne koşmada, ne yük çekmede, ne davarda, ne başka bir işte. Bu köpekler ülkenin en önemli genetik kaynaklarıdır. Az önceki büyük kıllı köpekler çok önemli genetik kaynaklardır. Yarışan kangallar, yarışan akbaşlar. Bu köpeklerin iyileri bugün buradaydı. Türkiye'nin en güzelleri buradaydı. Kocaman ekstra alkış arkadaşlar. Aydoğan abinin emeğine sağlık. Bravo. Gerçekten güzel bir köpek. Tebrik ediyorum. Finale bekliyorum seni. Bugün şimdi Tüm Irklar birinciliği finaline de bekliyorum. Kangal, Akbaş, Anadolu Çoban birincisi ve Boz birincisi de seçilecek.
Resim alın ya.
Şimdi Bozları anons ediyoruz. Hüseyin Pargan'a veriyorum.
Çek. Çek.
Evet arkadaşlar, fotoğraf çekilirken şimdi 3-9 ay boz çoban köpeklerimizi anons ediyorum. Önce bir tane dişimiz var. Dişiyi çağırıyoruz. Ali Onaç Sevim. Ali Onaç Sevim. 3-9 ay boz. Ali Onaç. Şimdi erkekleri okuyorum. Ali Onaç Yaman. Ümit Onaç Zindan. Ümit Onaç Sarı. Muhammed Ali Erol Merso. Ethem Acar Gaddar. Halil Çetin Reis. Mehmet Emin Çalhan Dayı. 3-9 ay boz çoban köpekleri. Ali Onaç Sevim. Ali Onaç Yaman. Ümit Onaç Zindan.
Ümit Onaç Sarı.
Gül abi bir tane de beni çek abi.
Serbülent abinin mi? Serbülent abinin mi?
Bir dakika. Köpeği göstersene.
Ha, köpeği diksene kanka.
Süleyman getir bir köpeği buraya.
Bak 4 kişi zor tutuyor, ben tek tutuyorum.
Ali Onaç Yaman. Ümit Onaç Zindan. Ümit Onaç Sarı. Mehmet Ali Erol Merso. Ethem Acar Gaddar.
Akın Başkan, şu şarjöre ne kadar benziyor ya?
Evet.
Şarjör yavrusu mu?
Birinci oldu.
Çok güzel yani.
Çek abim sana zahmet. Bir de çok da düzgün durdu. Ürkütmeden.
Neymiş bunun anası babası filan?
Sahibi orada.
Kimlerden köpek?
Abi bu Çakırbeyli'nin oğlu.
He.
Çakırbeyli'nin oğlu.
Bravo.
Kenan Saçar üretimi.
Kenan kardeşimizi tebrik
Aksaray'daki köpek mi?
Evet. Annesi Mercedes.
He. Bak
Şimdi yeni bir daha yavrulacak aynı annesi.
Evet, çok güzel çıkmış.
Benziyor mu?
Bu iki mi? Şu iki mi? Başkan bu iki mi?
1, 2, 3.
Tamam, doğru bir seçim. Bravo.
Teşekkür ederim hocam onayladığınız için.
Bravo.
Sayın Kangal Father, sizi seviyoruz.
Bravo. Aferin Akın.
Teşekkür ederim.
İş öğreniyorsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, yağmur başlıyor. Dişi mi? Aynen. Bana söylemediler.
O poşeti ne yaptık ya? Poşeti koysana şunu. Ha tamam, dursun dursun.
Ayrı çağırdım. Çağırdım, krem bir dişi getirmiştim. Yavru, ürkek bir dişi. Şey, kayıtlardan sonra almış.
Evet. Şefim bir kamera bize tut. Arkadaşlar her sene bize şunu tutun.
Bir yer değişir misin?
Kumavşarı Mahallesi'nde, Acıpayam bağlı Kumavşarı Mahallesi'nde her sene dördüncü mü oldu bu sene?
Dördüncü.
Yarışmaya ön ayak olan kardeşlerim Mehmet İrdem, Veysel Oymak, Hüseyin Emre kardeşim.
Ben Tavas
İsmail Doruk.
Aziz İriş.
Ha, evet.
Salih Tuvaç.
Evet.
Ondan sonra Aziz İriş dedim, İsmail Doruk, Mehmet kardeşim, Salih abi
Evet. Herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi burada Troy Tasma'nın sponsorluğunda tasma ve ipler dağıttık. Ama o kadar yoğun bir katılım oldu ki herkese dağıttık.
Aynen.
Ben aslında özellikle Mehmet Hüseyin Veysel <laughs> kardeşlerime Birer ip, birer tasma ayıracaktım ama maalesef sadece iki tasma bir ipimiz kalmış.
Aynen.
Hatta şimdi zulümü de çekmeye gitmek istiyorum. Ona da verecektik ama yapacak bir şey yok. Ona sonradan göndeririz. Şimdi iki tasma bir ipimiz var. Kim ip istiyor, kim tasma istiyor?
Vallahi ben sana bırakıyorum.
Sen ne istiyorsun Veysel?
Ben tasma istiyorum.
Tamam. Sana tasma verdik.
Sertifikalarımızı veriyor
Buyurun. Bu da getir böyle gösterelim.
Hüseyin Parga.
Böyle Derneğimiz adına yapıldı.
Aynen şey yap.
Derneğimiz adına yapılmış bir tasmamız.
Şöyle yapayım.
Evet, Veysel kardeşime hediye ediyorum. Hüseyin sen ne istiyorsun?
Ben de tasma.
Sen?
Ona ip kalsın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İp daha kıymetli.
Fark etmez, sıkıntı yok.
İp hepsinden kıymetli. Niye dersen tasmayı her yerden bulursun. Bu ipler 3 ton çekiyor. Bu ipleri bulamazsın.
Eyvallah.
Aslında gönül
Daha fark etmez.
1, 2, 3 madalya alalım.
Önemli değil.
ne istiyorsanız.
Gerçekten.
Aynen.
Aynen.
Ya dostluk önemli.
Evet. Normal şartlarda hepsine bütün arkadaşlarıma bir ip birer tasma şey yapıyordum.
Eyvallah.
İnşallah daha sonra
Sıkıntı yok abi. Gönüller bir olsun.
Aynen gönüller bir olsun kardeşim.
hallederiz bakalım. Veysel'cim ayağına sağlık kardeşim.
İnşallah seneye.
Görüşürüz.
Abi senin ayağına sağlık.
Kendine iyi bak. Hadi.
Allah razı olsun.
Hüseyin'cim emeklerine sağlık kardeşim.
Emre abiye de buradan teşekkürlerimizi
Aynen.
Tamam, çok sağ olsun.
Emre abi
gönülden eksik etmeyeceğiz.
Soy Tasma Emrah'a da teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederim. Hüseyin.
Tamam.
Ediyorum. Ama grubun birinciliğini de sana veriyorum. Birincilik madalyasını ablacığım. Birincisi ama üçüncülük madalyası veriyorum sana. Köpeğin kafa, üst çizgi, arka angülasyon çok güzel. Alt çizgisi çekik. Kaç aylık tam olarak? 11. Maşallah.
Tasma da güzelmiş.
Bro'nun torunu.
Öyle mi? Benziyor zaten.
Evet ve üretim. Tebrik ediyorum.
Maşallah aynı benziyor.
Evet, fotoğrafı alalım. Bir sonraki grubu açıklayalım.
Eline sağlık. Tasmayı nereden aldın?
Sefa Usta.
Güzel.
Evet abi. Biraz yanaşır mısınız? Gel abi gel çek. Tek tek çek abi. Sıkıntı yok.
S. A. Evet şimdi
Mesut'cum hoş geldin. Kameraya çıkalım.
15-24 ay arası boz çoban köpekleri dişileri alalım önce arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
1, 2, 3, 4 tane dişimiz var. Okuyorum isimlerini. Ramazan Karademir, Akça, Niltürk Saray, Cemre, Gökhan Yılmaz, Zara, Bolat Kalay, Duman. Evet, 15-24 ay arası dişi boz çoban köpekleri. Ramazan Karademir, Akça, Niltürk Saray, Cemre. Arkadaşlar sertifikası kalan arkadaşlar var. Sertifikalarını almaya gelsinler hakem masasına.
Tasmayı yeni mi aldın?
Mehmet Ali Erol, Ethem Acar, Mehmet Emin Çalhan.
Güzel Ömer abiden.
Evet, bu üç arkadaşımız.
Tasma güzel. Yunus Bey hangi kanal?
Yunus Biçen
CMM Türk. <laughs>
A Haber'in yan sanayisi.
Evet. Erkekleri tekrar okuyorum. Efe Subay, Yörük, Ahmet Gök, Mor, Musa Özkara, Markus, Adem Köksal, Kars, Mehmet Deniz, Savaş, Gökhan Yılmaz,
Şeylerden. Benim babası Destan, annesi Yağmur.
Güzel köpek.
Deniz.
İkisi erkekler de gelecek.
Dişiler geldi mi arkadaşlar?
Dişileri geliştiriyor.
Dişiler nerede? Dişileri bir görebilir miyiz? Evet, dişileri şurada bir ortada toplasak abi. Dişiler buraya alabilir miyiz arkadaşlar? Dişiler nerede? Abi şöyle gel. Nerede başka dişimiz? Abi dişi değil mi bura? Tamam abi. Gel yaklaştır abi sen. Yaklaştır. Yaklaştır abi. Yaklaştır. Gel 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 gel. Gel. Tamam abi. Kal köpek solda kalsın. Evet bir tane daha dişimiz var. Nerede? Gel dişi. Gel. Dişi değil mi?
Maşallah güzel köpek.
Tamam gel. Gel abi. Gel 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 gel. Dişiler burada. Dişileri bir. Akın abi dişileri topladım 4 tane.
Evet, şu anda 3 tane dişimiz yan yana, doğru mu? 1, 2, 3 alalım arkadaşlar. Tamam, ben işaret ediyorum. Hakem özel ödülü bu dişi. Üçüncü. Herkes kafası güzel geldi. Kızım kalk be. Kalk. Kalk çabuk. Kalk. Çabuk kalk. Gel yürü. Koş. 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 Gel buraya. Koş. Koş. Gökhan Bey. Gökhan Bey, köpeğin dişlerine bir bakalım mı? Puanlara biraz yakın. Dişten bakacağız. Evet. Bakın P4'leri var. Çevir abi kafayı. P4 dişleri. P4'leri, evet. Diş farkıyla Ali. Diş farkıyla.
Hangisi geçiyor? Bu mu?
Diş farkıyla.
Ha.
Bak bu köpek sırt çizgide, arka angulasyonda bu sergilemediği için bak daha gösterişli.
Aynı. Evet.
Ya sen bunu bahçede görsen yarış atı gibi.
Bunun soy sop kimlerden?
Bunun annesi İstanbullu Kırmızı'nın torunu.
Candarlık var mı? Ha.
Babası da Ispartalı Aygır diye bir köpeğimiz var. Şimdi getireceğiz. Hem kırık hem güdük.
Tamam zaten güdüklere çekmiş.
Evet arkadaşlar, Gökhan Yılmaz köpeğimizin ismi Zara, yetişkin boz çoban köpeği dişiler birinci, yetişkin boz çoban köpeği dişiler ikinci. Kardeş köpeğin 100 üzerinden 98 puan.
Kahve mi?
O köpek 90.
Zara! Zara! Bana bak be birader. Zara'ya sesleniyorum. İlkan sen kıvırıyorsun kendini. Gel birader bir tane de bizden alalım ya.
Ya bunu çıkar tamam, o derecesini aldı.
Murat gel gel.
Başkan.